İran yönetiminin Azerbaycan'ı tehditlerinin şiddetinin artmasının ardından Güney Azerbaycan'dan Tahran yönetimine tepkiler yükselirken, Güney Azerbaycanlılar Azerbaycan Cumhuriyeti'ne desteklerini artırdı. Güney Azerbaycan'ın Traktör Futbol Kulübü taraftarları, yaptıkları paylaşımlarla Azerbaycan'ın yanında olduklarını açıkladılar. İran yönetimine uyarıda bulunan Güney Azerbaycanlılar, sosyal medyadan bozkurt işareti yatıkları fotoğrafı paylaşarak taraflarının belli olduğunu belirterek, "Biz Azerbaycan'ız" dediler. Tahran, Azerbaycan'a düşmanca hareket etmeyi sürdürürken, Azerbaycan'a karşı bir tehditte İran dini lideri Ayetullah Ali Hamaney'den geldi. Devrim lideri Ayetullah Ali Hamaney, bölge ordularının çıkarlarını korumak için yabancı orduların müdahale etmesine veya askeri bir varlığın bulunmasına izin vermemesi gerektiğini belirterek, Kuzeybatı'daki olayların çözüm yolu yabancı orduların müdahalesini engellemekten geçiyor dedi. Hamaney, bölgeye dış müdahale bir nifak ve tahribat sebebidir ve tüm meseleler ve olaylar dış müdahale olmadan çözülmeli ve bölge ülkeleri, İran'ı bu konuda model olarak görmelidir diye konuştu. Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nin son dönemdeki tartışmalarına atıfta bulunan Hamaney, bazı Avrupalılar Amerika Birleşik Devletleri'nin bu eylemini arkadan hançer olarak nitelendirdi ve bir bakıma Avrupa'nın güvenliğini NATO'ya güvenmeden bağımsız olarak sağlaması gerektiğini söyledi. Avrupa ülkeleri, Avrupa'ya karşı olmayan Amerika Birleşik Devletleri'ne güvenmeleri nedeniyle kalıcı güvenliği sağlama konusunda kendilerini yetersiz hissederken, silahlı kuvvetlerini Amerika Birleşik Devletleri'nin ve diğer yabancıların kontrolü altına alan diğer ülkelerin durumu gözler önündedir dedi. Başkalarına dayalı güvenliği bir yanılsama olarak nitelendiren Hamaney, bu yanılsamadan muzdarip olanlar yakında tokatlanacaklar çünkü yabancıların herhangi bir ülkenin güvenliğine, savaşına ve barışına doğrudan veya dolaylı müdahalesi trajik bir felakettir ifadesini kullandı. Bölgedeki yabancı askeri varlığını da anlaşmazlık, tahribat ve yıkım kaynağı olarak belirten Ayetullah Hamaney, bütün ülkelerin kendi milletine dayalı bağımsız bir orduya sahip olması, bölgenin çıkarınadır. Bölge orduları bölgede güvenliği sağlayabilir ve yabancı orduların müdahale etmesine veya çıkarlarını korumak için askeri bir varlığın bulunmasına izin vermemelidir. Kuzeybatı'daki olayların çözüm yolu, yabancı orduların müdahalesini engellemekten geçiyor dedi. İran Silahlı Kuvvetleri Yüksek Komutanlığı İdeolojik ve Siyasi Bürosu Başkan Yardımcısı Rasul Sanirad, Azerbaycan sınırında yapılan tatbikatların komşu ülkelere bir mesaj olduğunu söyledi.
İranlı general, bu, bir güvensizlik ortamı oluşturmak ve İslam Cumhuriyeti'ni tehdit etmek isteyen herkese bir güç gösterisi ve caydırıcı bir mesajdır. Mesele şu ki, İslam Cumhuriyeti iyi komşuluğa olan bağlılığını ve tüm ülkelerin egemen ve toprak mülkiyetine saygı gösterdiğini kanıtlamıştır. Tatbikatlar, aynı zamanda ülkemizin saldırganlık öyküsü olmadığını ve herhangi bir ülkeye karşı savaş başlatmadığını da göstermektedir. Maalesef komşulardan bazı tehdit edici eylemler var. Bugün Azerbaycan Cumhuriyeti de dahil olmak üzere komşularımızla iyi komşuluğa olan bağlılığımızı kanıtladık. Ancak öte yandan, terörizmin bencil ve devlet geçmişine sahip gruplardan ve ülkelerden gelen tehdidi görmezden gelemeyiz. Bu tatbikatın mesajı çok açık ve ordu özel bir eğitim programı yürütüyor. İslam Cumhuriyeti, vatandaşlarının güvenliğini sağlamak için askeri güç kullanmaktan kaçınmaz dedi. Tahran'ın Azerbaycan'a karşı tutumundan mutlu olan Hamaney'in dostu Ermenistan'da harekete geçti. Ermenistan'ın İran'a Zengezur'da bir hava üssü kurmasını teklif ettiği belirtildi. Ermenistan ve İran, Zengezur'dan bir koridor açılmasına karşı çıkarken, Tahran'ın Azerbaycan'a karşı düşmanca tutumunun bir nedeninin de Zengezur koridorunun açılma ihtimali olduğu belirtildi. Azerbaycan sınırında artan gerginliğin ardından Azerbaycan ordusu tam teyakkuza geçti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Azerbaycan ordusuna en yüksek düzeyde savaşa hazır durumda olmasını emrettiği belirtildi. Rus askeri uzman Igor Korotchenko, Ermenistan'ın Tahran'ı kullanmaya çalıştığını belirtti. Ermenistan'ın Tahran'da aptallar olmadığını unuttuğunu kaydeden uzman, Erivan'ın şu anda Tahran'ı kullanmaya çalışması, Ermeniler yerine İranlıların ellerini ocağa koyacakları ve Azerbaycan'a karşı adeta açık askeri operasyonlar başlatacakları sadece bir hayal. Ermenistan, Tahran'da iktidarda aptallar olmadığını unutuyor. Özellikle de bu arzu ve özlemler riskli ise, hiç kimse Tahran'daki Ermenilerin çıkarlarına hizmet etmeyecektir. İran'ı ziyaret ettim ve Savunma Bakanlığı ve İslam Devrim Muhafız Kolordusu da dahil olmak üzere Tahran'ın önde gelen düşünce kuruluşlarının çalışma prensipleri hakkında bilgi sahibi oldum. Tahran'ın Erivan'ın söylediklerini ilgiyle dinleyeceğini, ancak Ermenistan'ın Tahran'dan herhangi bir destek görmeyeceğini güvenle söyleyebilirim, dedi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı ve Dışişleri Bakanlığı, Doğu Akdeniz'de gerginliğini artıracak tek yanlı faaliyetlerini sürdüreceği yönünde açıklamalarda bulunan Güney Kıbrıs Rum yönetimine tepki göstererek, bölgede yapılacak çalışmalara ilişkin işbirliği çağrılarını yineledi.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı tarafından yapılan yazılı açıklamada, Rum yönetiminin Doğu Akdeniz'de gerginliğini tırmandırıcı faaliyetlerine dikkat çekildi ve uyarılarda bulunuldu. Güney Kıbrıs Rum yönetimine yetkililerinin değişmeyen tahakkümcü vizyonunun etkisi altında açıklamalarda bulundukları belirtilen açıklamada, Rumların, şiddet yoluyla gasp ettikleri siyasi statüyü devam ettirmek için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ve Türkiye'yi suçladı, Kıbrıs'ta ve bölgedeki barış ile istikrarı tehdit eden, gerginliğini artırıcı icraatlarına devam ettiği belirtildi. Açıklamada, ilgili tüm tarafların kabul ettiği üzere Kıbrıs Adası etrafındaki doğal kaynaklar, iki halka aittir. Kıbrıs Türk halkının bu kaynaklara dair hakkı sadece maddi olarak değil, bu kaynakların yönetimine de şamildir. Kıbrıs Türk tarafı asla haklarının Kıbrıs Rum tarafınca gasp edilmesine ve halkımız yok sayılarak bu kaynakların yönetilip tek yanlı kullanılmasına izin vermeyecektir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak bu kaynaklara dair Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na gerekli imtiyazlar ve lisanslar verilmiştir ve ilgili şirket bu doğrultuda ülkemiz adına çalışmalarına devam edecektir, ifadeleri kullanıldı. Cezayir'in hava sahasını Fransız askeri uçaklara kapattığı belirtildi. Le Figaro gazetesinin Fransız ve Cezayirli kaynaklara dayandırdığı haberinde, Cezayir'in Fransız askeri uçaklarının hava sahasında uçmasını yasakladığı kaydedildi. Fransa Genelkurmay Başkanlığı'nın bu durumu bu sabah öğrendiği, Cezayir'in askeri uçuşlara ilişkin izin taleplerini onaylamadığı ve iki uçuşun ertelenmek zorunda kaldığı aktarıldı. Fransa Genelkurmay Başkanlığı Sözcüsü Pascal Ianni, yaptığı açıklamada, Cezayir'in bu kararının Fransa'nın operasyonlarını etkilemediği ve operasyonlara ilişkin herhangi bir endişeleri olmadığını belirtti. Fransa, Cezayir'in hava sahasını Barkhane operasyonu çerçevesinde kullanıyordu. Cezayir, Paris Büyükelçisi'nin bir takım istişarelerde bulunmak üzere geri çağrıldığını açıklamıştı. Fransız hükümeti, Cezayir, Fas ve Tunus vatandaşları için vize şartlarının sıkılaştırıldığını duyurmuştu. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un, Cezayir'i Fransa'ya kin beslemekte suçlaması ve Fransız kolonizasyonundan önce bir Cezayir ulusu var mıydı İfadeleri Cezayir'in tepkisine neden olmuştu.